Ramazan Bey, öyle bir anlatmışsın ki bu hikayeye baktığımda 24 yıl güllük gülistanlık, her şey çok şahaneydi.
Evet.
Kızıma parfüm aldım, beğenmedi, attı, kendini odaya kilitledi, jandarma geldi, karımı ve kızımı aldı gitti. O günden beri de haber yok ve bir de Ankara'da eşin Meliha boşanma davası açmış.
Evet.
Ben bu kadar olduğunu düşünmüyorum. Böyle olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle değil.
Bize anlatmadığın bir şeyler var. Burada anlatmanı rica ediyorum.
Anlatmadığım başka bir şey yok ki.
Olmaz.
Yani bütün Aralık'ın 27'sinde başladı olay.
Olmaz böyle bir şey.
Ben saat parfüm istedi.
Yani parfüm istedi senden. Evet.
Parfümü aldım, getirdim. Parfümü beğenmedi. Okul devamsızlığı çok yapıyor. Sabahlara kadar telefon oynuyor. Kalkıp okula gidemiyor. Yani her ayın 15 günü gidiyorum okulda izin alıyorum. Okul devamsızlığı oluyor. Ondan sonra seneye üniversitesi var bunun. Tek istediğim kızımı okutup devlet memuru yapmaktı. Kızımın biri okumadı, biri okusun. Neden okumasın? Neden olamaz? Milletin çocukları oluyor da benim kızım niye olamıyor? Tek istediğim buydu.
Bunun için evde huzursuzluk mu çıkıyordu?
Evet, çıkıyordu. Eşim zaten diyordu, kızına çok yüz veriyorsun, başına büyük bela alacaksın, sonra başına çıkamayacaksın diye söylüyordu bana. Yani bir de küfürlü konuşuyordu. Annesine de aynı küfürlü konuşuyordu. Sen benim 24 yıllık eşime, karıma küfürlü konuşamazsın. Eşimi
Ama sanki başkasının çocuğundan bahseder gibi bahsediyorsun. Aynı anneden babadan olan 17 yaşındaki Büşra'dan bahsediyoruz.
yani son zamanlarda telefona bağımlı oldu, çok değişti.
Ya anne...
Hareketleri de, tavırları da çok değişti. Yani artık ben bile tanıyamaz oldum. Yani sonuç bu reddeye geldi. Yani 24 senelik yuvam yıkılıyor şu an.
Peki bu 27 Aralık'taki o parfüm olayına kadar sırf Büşra ile alakalı siz anneyle çok kavga eder miydiniz?
Hayır. Eşimle biz hiç kavga etmezdik ki.
Birbirinize aşıksınız.
Seviyoruz birbirimizi biz.
24 sene önce pazarcılık yapar.
24 sene ben onları sırtıma, buraya semer koydum, sırtımda taşıdım ben. İstanbul'da 24 sene, 15 sene ben direksiyon sağladım. Gece 24 saat araba direksiyon başında direksiyon sağladım, onları büyüttüm, baktım onlara ben.
Ramazan Bey,
Evimizi, yuvamızı eşimle beraber kurduk biz.
kızın senden parfüm isterken baba şu marka bir şey mi istiyorum dedi, yoksa herhangi...
Aynı markasını aldım, söylediğini aldım.
Neyini beğenmedi?
Beğenmedi.
Kaldırıp attı mı?
Attı.
Sonra da kendini odaya kilitledi.
Odaya gitti dedi. Zaten 2 dakika, eşim de mutfakta bulaşık yıkıyordu. 2 dakika 5 dakika geçmeden jandarma geldi.
Hayır Ramazan Bey, herhalde siz de çok sinirlendiniz, çok şiddetli bir tepki gösterdiniz.
Hayır, ben geldim, eve geldim, ben eşofmanlarımı giydim.
Yani jandarmayı çağıracak kadar ne olabilir?
Sobanın arkasında sandalyede oturdum. Hiç bir şey söylemedim zaten. Hiçbir şey söylemedim.
Şimdi böyle,
Hayır tamam, kızınız jandarma çağırdı da eşiniz o zaman ne oluyor derdi. O da ona uyduğuna göre bir şey olmuş olmalı.
Eşim zaten odaya gitti. O da Ramazan dedi, ben dedi ne yapayım dedi. Kapıyı dedi kilitlemiş dedi. Zaten o arada jandarma geldi. Jandarma geldikten sonra ben yere indim. Jandarma astsubay eve çıktı. 10 dakika durdu. Aşağı geldi. Dedi sen dedi bu evde dedi bu çocukları dedi nasıl yaşatıyorsun dedi.
Ha, nasıl bir evden bahsediyorsun?
Benim evimin her tarafı bitti. Bir tek laminat yok, halıları yok. Halı var ama laminatı yaptıktan sonra sereceğim. Sen benim yani bu kelimeyi konuşup da benim çoluk çocuğum psikolojisini bozmaya yetkin yok ki.
Bir dakika, ev tadilatta mıydı yoksa yeni alınmış bir ev mi?
Yok. Ev tadilattan yeni çıktı zaten. Bir tek laminatı kaldı.
Tadilattan yeni çıktı. Kapısı penceresi var.
Hepsi var. Hepsi var. Bir laminat yok.
Bir tek yerde döşemesi yok.
Evet.
Yatak, yorgan, her şey var.
Hepsi, her şeyimiz var. Noksan hiçbir şeyimiz yok.
Jandarma baktı bu evde bu çocuklar nasıl yaşıyor deyip kızı alıp gitti mi yani?
Hanımlar ikisini alıp gitti.
Olmaz.
Evet, yani burada eksik bir şey var.
şimdi bakın bu anlattıklarınız çerçevesinde düşündüğümüzde normal şartlarda kızınız gider, annesi de gider, der ki hayır şiddet middet olayı yok. En kötü çocuğu yurda alırlar.
Vallahi ikisi gitti. Ben zaten Aralığın
Anne yine evde kalır. Annenin kızıyla birlikte bir koruma talep etmeden jandarma onları götürmez. Onların talebi olmaksızın.
9'unda
Şimdi bak eksik şeyler var Ramazan.
Aralığın 9'unda ben kayıtları, telefon kayıtlarını
Eksik şeyler var. Sadece laminant
Bir dinler misin Hasan Bey'i?
çıkarttım.
eksik şeyler var. Sadece bu parkeyle ilgili değil. Annesi ve kızının evden ayrılmış olması. Onlar jandarma ile özel görüştü. Muhtemelen evde yaşadıklarını anlattı ve bir koruma talep ettiler.
Bilmiyorum.
Jandarma da tedbiren ve acilen o evden uzaklaştırılması gerektiğini.
Peki ne yapmışlar biliyor musunuz? Acilen şimdi Ramazan Bey Zonguldak'tan geliyor. Acilen anne kızı bir sığınma evine yerleştirmişler.
Ya.
Arkasından aradan 4 ay geçti. Yani Şubat'ın 20'sinde, bu geçtiğimiz Şubat ayının 20'sinde de karısı Meliha boşanma davası açmış. Sen de diyorsun ki benim kızımın aklına uyuyor, kızım onun kafasına giriyor. Şimdi 50 yaşında kadından bahsediyoruz. 17 yaşındaki kızının kafasına girmesiyle bir kadın kocasına boşanma davası açmaz. Üstelik sen o çocuğun babasısın. Hani üvey baba olur, geçimsizlik vardır, bir şeydir. Anne boşa bu adamı der, bir şey der ya da anne boşa. Ama böyle olmaması lazım. Hikayede yarım bir şey var Ramazan Bey.
Bilmiyorum. Benim bildiklerim bu.
Olmaz. Yani anne o parfümü kaldırıp atarsa aklı başında bir anne ona der ki bak kızım baban kolay kazanmıyor. Ne istedinse onu aldı.
Attın kırdın mı? Tamam, sana parfüm falan yok.
Mesela, tabii.
Bitti dersin, geçersin.
Eşim kızıma bir şey söyleyemiyor ki. O
Nasıl
Mesela
hemen ona üstüne sıra laf söylüyor.
söyleyemiyor?
daha öncesinde aranızda böyle bir uzaklaştırma, mahkemelik olayınız, jandarmanın gelip gittiği başkaca olaylar olmadı mı?
Hayır, hayır, hayır. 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 Kızım sadece
Daha önce, bu olaydan önce.
bundan 2 ay önce, 2 sene önce zaten tekrar gitmişti. Çaycuma Aile Sosyal Hizmetler'den aldık eşimle birlikte.
O zaman niye gitti?
Benden okul harçlığı oluyor. Tamam mı? 5 kilo şeker poşeti buldu eşim dolabında.
Sen de dövdün mü kızını?
Hayır, hiç dövme de yok. Azarladım biraz. O da jandarmaya gitti. Jandarmaya gitti. Aile Sosyal Hizmetler'den eşimle birlik aldık.
Peki eşiniz boşanma dilekçesinde ne yazmış? İddiaları neler?
Vallahi evrakları getirdim ben.
Sen okumadın mı evrakları? Kadın sana boşanma davası açıyor. Bu davayı hangi gerekçeyle açmış?
Boşanma davası gerekçesi şöyle. Eve geç geliyor. Ben akşam 5.30-6.30 civarı Yeni Pazar arabasıyla evime gelirim ben. 5.30-6 çalışırken telefon açıyorum diyor. Telefona cevap veriyorum. Ben şimdi ben hamallık da yapıyorum, balon da satıyorum, ayakkabı da boyuyorum.
Karın telefon ettiğim zaman açmıyor mu diyor.
Aynen öyle. O evraklarda öyle
Bunlar boşanma sebebi değil
Değil.
yazıyor.
ya.
Alkol alışkanlığınız var mı aşırı?
Arada bir içiyorum. Yalan söylemeye gerek yok.
Aşırı değil.
İçiyorum. Arada bir içiyorum.
Hayriye Hanım senin ablan galiba değil mi?
Evet.
Yakın mı oturuyorsunuz?
O İstanbul'da, ben köydeyim.
Ha, yani çok bilir mi hayatını senin?
Bilir.
Peki Hayriye Hanım merhaba.
Merhaba canım benim.
Sen ablanı ziyarete gittin mi geldiğinde İstanbul'a şimdi?
Ablam. Ta sabahleyin geldim.
Ha, bu sabah geldin.
Ya, bu akşam gelecek. Allah nasip ederse bayramda kimse yoksa bu akşam gelecek benim kardeşim benim yanıma.
Hayriye Hanım niye ağlıyorsun canım? Kardeşini böyle gördüğün için mi?
Aynen.
Ya 24 senedir her şey çok güzeldi. Bir günde parfüm yüzünden, kıza alınan parfüm yüzünden bu noktaya gelinmesine ben çok inanamıyorum Hayriye Hanım.
Bu parfüm yüzünden değil. Bu var ya bir şey söyleyeyim mi canım benim? Bu çocuklarına çok düşkün. Her şeyi alıp götürüyor eve. Bu adamın suçu ne? Ama tamam içiyor, içmekte sorun değil ki. Bu adamın var ya her şey var ya çocukların uğruna oldu. Her şeyi alıp getirdi. Ben gözümle şahit oldum buna ya. Ben inanmam. Oğlum da buna şahit ya. Oğlum, oğlum.
Hayriye Hanım, içmek var, içmek var.
Efendim.
Yani evet alkol kullandığını kabul ediyor ama kullandığında ne yaptığını, hangi ruh haline girdiğini bilmiyoruz. İnsanlar kişilik değiştiriyorlar.
Değil. O bizi hep arardı beni. Baya içtiği zaman arardı. Ablacığım ne yapıyorsun? Böyle böyle Meleği yanımda. Ondan sonra Büşra yanımda hep konuşurdu ama ben hiçbir şekilde var ya o Ramazan'ın kim ne suçlarsa ben suçlamayı kabul etmiyorum. Çünkü benim kardeşim gerçekten beni tanıdığım kadar öyle bir insan.
Ama 17 yaşındaki kızının aklına uyup insan 24 senelik kocasını boşar mı? Diyor ki kızım boşatıyor bizi diyor.
Var bir şey var da işte ona ya ailesi, bak canım benim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Var bir şey tabii.
Ya ailesi ona şey veriyor ama bir şey söyleyeyim mi? Benim kardeşim yani gerçekten kötülenecek bir insan değil. Ben biliyorum kardeşim ya, ben Ramazan'ı biliyorum ya.
Ama kardeşlik başka, karı kocalık başka. Yani aile içi başka bir şey.
Biliyorum bak.
Bilemedi çünkü İstanbul'da yaşıyorsun Hayriye Hanım. Onlar Zonguldak'ta. Ne kadar bilirsin içini yani?
Biliyorum. Biliyorum canım. Ben bilmediğim için ben söylemem bir şey. Anladın mı? Ben onların içini de girdim, içinden de çıktım. Her şeyi biliyorum. Ama gerçekten bir şey var. Bu ailesi mi Meliha'nın bir şeyler yapıyor? Ben anlamadım ama kardeşim gerçekten çok seviyor. Ben biliyorum. Hep resimleri bak orada gösterdiniz. Hep resimleri var bende.
Bak şimdi 4 aydır ayrılar.
Biz severek aldık onu ya.
4 aydır ayrılar. Kızı da yok 4 aydır. Kızı için ağlamıyor. Kızını istemiyor. Geri dön kızım seni özledim demiyor. Sadece karısına geri dön çağrısı yapıyor. Onu çok özlediğini söylüyor.
Onu da biliyorum. Çünkü niye biliyor musun?
Neden?
Canım benim.
Neden?
Bu bak kızı, ben o kızını her şey aldı. En pahalı telefonu bile aldı Büşra'ya. Büşra'ya en telefonu bile aldı. Onlar ayrıldıkları zaman Ramazan beni aradı. Artı ben dedim, ben arayacağım dedim ben. Büşra ne yaptı biliyor musun? Benim yüzüme telefonu kapattı. İnsan halasının telefonu yüzüne kapatır mı ya? Böyle bir şey yok.
Ne zaman oldu bu görüşme? O da yani evden gittikten sonra Büşra aradı mı seni ya da sen mi onu aradın?
Ayrıldıkları zaman ben aradım canım benim. Ben aradım böyle böyle dedim ya dedim babam perişan halde dedim ben gel dedim ya kızım dedim ben. Ondan sonra benim yüzüme kapattı telefonu. Böyle bir şey var mı ya? İnsan halasının yüzüne telefon kapatır mı?
Ramazan Bey, sen peki bu 4 ayda bak telefonuna ulaşılabiliyormuş çünkü Büşra'nın.
Efendim. Arıyorum. Arıyorum. 5 dakika sesimi dinliyorlar, kapatıyorlar.
Öyle mi? Meliha'nın telefonu var mı, kendi telefonu?
Vardı, hattın birini çıkarttım, tek hat kullanıyorlar şu an.
Şu anda bir tek Büşra'daki hat var yani.
Evet, evet.
Yani ulaşılabiliyor ama cevap vermiyorlar.
Ulaşabiliyor. Evet.
Açıyorlar, dinleyip kapatıyorlar.
5 dakika sesimi dinliyorlar, kapatıyorlar.
Sen ne konuşuyorsun o sesini dinledikleri o zaman zarfında?
Evinize gelin. Sizi çok seviyorum.
Ağlıyor musun?
Evinize gelin, yalvarıyorum.
Hiç cevap vermiyorlar ya, en fazla bir 30-40 saniye.
Yalvarıyorum. Evinize gelin. Sizin yaşamakta olduğunuz bir eviniz var.
Alkol aldıktan sonra mı arıyorsun? Saat kaç gibi arıyorsun genelde?
Kızı nasıl?
Ne? Saat kaç gibi arıyorsun?
Saat 11 ile 3-4 arası açık oluyor telefonlara.
Gece.
Gündüz.
Ha, gündüz.
Yani o sıralar açık oluyor. Belirli saatlerde kapatıyor.
Yani yalvarıyorsun dönün diye eşine, kızına.
Evet. Yani kızım seni okuduğum, seni tek istediğim, seni devlet memuru yapmak istediğimi söylüyorum. Düzce'den aradılar beni. Beyciler Anadolu Lisesi'nden. 38 günlük okul devamsızlığı orada da varmış.
Şimdi Ramazan Bey, senin 3 tane evladın maalesef rahmetli olmuş. 2 tanesi nefes darlığından, bir tane çocuğum da küvette havale geçirdi, vefat etti diyorsun.
Evet. Zonguldak'ta.
Biraz bakımsızlık mı var, biraz ilgisizlik mi var? 3 çocuk birden nasıl nefes darlığından öldü? Bir tanesi küvette nasıl havale, yoksa önce havale geçirdi, küvete sokunca orada boğuldu mu?
Oldu işte.
3 çocuk birden nasıl öldü?
Bilmiyorum.
Sen yok muydun evde?
Hastanede bir şey yaptılar zaten. Hastanede zaten 6 aylığa kadar onlar hastanede küveste kaldılar.
Orada kaldılar. Şimdi ama bir tane kızın var, 2000 doğumlu.
Evet.
O evli, o da İstanbul'da yaşıyor, Hamiyet.
Evli. İstanbul'da.
Hamiyet de telefonda, belki o bize daha objektif bilgiler verebilir. Çünkü babasını da iyi tanıyor, annesini de, kardeşini de. Hamiyet merhaba.
Merhaba Serap Hanım, nasılsınız?
İyiyim yavrum, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de.
Hamiyet, babanın şu ana kadar anlattıklarından baban mı haklı, annen mi, kardeşin gerçekten annenle babanın arasını mı bozuyor, yoksa başka bir sebep mi var? Bize anlat.
Ya Serap Hanım, ben sonuna kadar babamı destekliyorum. Çünkü babam hani bu zamana kadar hep evine baktı. Hani asla aç açık bırakmadı. Çok da sadık biri. Annem de onu çok seviyordu. İkisi aslında birbirini çok seviyordu. Ben şu şekilde düşünüyorum. Yani kardeşim ergenlik döneminde ne yaptığını bilmediğini düşünüyorum. Hani belki başkalarının aklına uyuyor. Annem de onun için ona uyuyor. Bilmiyorum yani, çok karışık durumlar ama ben sonuna kadar babamı destekliyorum. Çünkü babam çok haklı.
Yani baban öyle döven, şiddet uygulayan, alkol aldığında kişilik değiştirip hani öyle bir adam değil mi?
Yani şöyle, hayır, şu şekilde babam kardeşimi çok seviyordu, Büşra'yı. Aşırı derecede seviyordu. Yani ne derse yapıyordu. Çok seviyordu, hiç kıyamıyordu, azarlamıyordu bile. Hani benim kardeşim evde bir bardak suyu alıp mutfağa götürecek bir insan değildi yani. El bebek bir bebek büyüdü. O şekildeydi. Hani kimse ona gık demedi ama anneme karşı tavırları çok farklıydı. Yani çok sesini yükseltiyordu, çok küfür ediyordu.
Peki sen 23 yaşındasın. Kaç sene önce evlendin Hamiyet?
Ben 5 sene oldu.
5 sene, 18 yaşında evlendin.
Evet, evet.
Ama 18 sene annenle baban arasında büyük bir kavgaya, babanın bir eziyetine ya da işte eve para getirmiyor, bakmıyor, bunlara hiç şahit oldun mu?
Hayır, babam asla eve para getirmemezlik yapmadı. Yani hiç aç bırakmadı. Ne derlerse aldı. Ya tabii ki her ailede olur ufak tefek sürtüşmeler. Onlar tabii ki oldu. Tuzu biberi.
Sence annen de babanı, babanın anneni sevdiği kadar seviyor mu?
Yani bu konuda hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü ben de artık çok şüpheliyim. Ya babamı da üzmek istemiyorum bunu söyleyerek ama bilmiyorum yani niye böyle yaptığını anlamadım. Çünkü hiçbir şeye ihtiyacı yoktu yani. Tamamen kendi rahatını bozdu.
4 aydır sen de hiç haber almadın mı annenden, kardeşinden?
Ya ben onu, kardeşimi de annemi de aramıştım. Beni engellemişler. Hiçbir şekilde ulaşamadım. Çok uğraşmaya denedim ama olmadı yani, ulaşamadım bir türlü.
Ya Hamiyet, ben bunun altında nedense hala başka bir şey arıyorum diyorsun ya. Büşra 17 yaşında, tamam, ergenlik psikozu, bir şeyler bir şeyler. Birilerinin aklına uyuyor ama annen 50 yaşında kadın yani. O nasıl kızının ve kızının durumunu biliyor. Biraz haşarı, yaramaz, el avuca gelmiyor. Onun aklına uyup da 24 senelik kocasına niye boşanma davası açıyor o zaman?
Yani şöyle, ben şu şekilde düşünüyorum. Kardeşimi yalnız bırakmamak adına gittiğini düşünüyorum. Yani yalnız olmasın, hani ona sahip çıkmak adına bunu yaptığını düşünüyorum.
Yani Ama o zaman babanızı şey yapmazdı. Yani tamam gene kardeşinizle giderdi sahip çıkmaya ama babanızla görüşmeye devam ederdi. Hani sabredelim bey, biraz bekleyelim, hani kız adam olsun gibi. Yani bu dediğinize uymuyor yani
Ya bilmiyorum.
Yani bazen yani bir adam evin bütün ihtiyaçlarını, her şeyini karşılıyor.
o olay.
Yani yapıyor da olabilir ama sevgi bitmişse bunların bir anlamı da olmuyor bazen kadınlar için. Yani diyor ki bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Doğrudur. Ama sevmeyebiliyor bazen. Ve bir neden bulmaya çalışıyor Anadolu'da kadın boşanmak için. Onu bulamayınca da bizim birçok böyle yaşadığımız şey var. Evden uzaklaşıyor. Çünkü neden bulamıyor. Yani sevmemenin bir neden olduğunu düşünmüyor. Sevmiyorum bitti diyemiyor.
Bunu nasıl söyleyeceğim diyor, ben
Bunu nasıl
Ama şu
seni
söyleyeceğim diyor. Dolayısıyla o sevgi bittikten sonra bütün ihtiyaçları toplumsal baskı da olacağı için ya sevmiyorum artık diyemiyor kadın ve bir bahane de uyduramadığı için bu şekilde hareket etmiş olabilir.
şekilde.
Peki şimdi ablası da kızı da büyük kızı da Ramazan Bey'e destek veriyor, evet. Ama bunun yanı sıra bir telefon alacağım. Bu telefonda bir komşu var. O da Ramazan Bey'i gayet iyi tanıyor. O da bize Ramazan Bey'le ilgili biraz bilgi verecek, konuşacak bizimle. Bir araya gidelim. Dönüşte belki de Ramazan Bey'in duymak istemeyeceği şeyleri duyabilir Ramazan Bey.